Uygun fiyatlı bir oyuncu kulaklığı olsun, JBL olsun, Discord ve Skype sertifikası ile başarılı bir mikrofonu olsun, oyunlarda işimi görsün diyorsanız JBL'in Quantum 100 modeli tam olarak sizin için. Merhaba ben Enes. Bu videoda kulaklığın artılarını ve eksilerini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Kulaklığı alma planınız varsa videoyu sonuna kadar atlamadan izleyin. Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Kulaklık böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden kulaklığın kendisi, örgü kablosu, çıkarılabilir mikrofonu ve kullanım kılavuzu geliyor. Tasarımsal olarak kulaklığı ilk olarak elimize aldığımız zaman tamamıyla plastik yapıda kulaklık, yani ele alındığı zaman hafif hissettirdiğini söyleyebilirim. Mikrofonla birlikte 217 gramlık bir ağırlığı bulunuyor. Bu arada bu kulaklığı mavi ve siyah renk seçeneğiyle birlikte de alabiliyorsunuz. Bence beyaz rengi oldukça göze hoş geliyor. Bu arada kablosu örgü yapıda, yani daha dayanıklı bir kablo kullanılmış. Kablosunun uzunluğu 120 santim. Bu tarz oyuncu kulaklıklarında 180 santim kablo oluyor. Yani bu onlara göre bir tık daha kısa denebilir. Bilgisayardan çok uzakta kullanacaksanız eğer bir miktar kısa gelebilir. Onun haricinde bilgisayarı yanınızdaysa eğer herhangi bir sorun olmayacaktır. Kulaklığın ölçülerine baktığımız zaman iç petlerinin yüksekliği 6,5 santim, genişliği ise 5 santim. Genel olarak ortalama boyda denebilir. Yani benim kulağım nispeten küçük yapıda, kulağı içerisine tam olarak alıyor. Kulaklıklar yine bu şekilde dönebiliyorlar. İçe doğru katlanamıyorlar. Yani bu şekilde döndükleri için de oyun oynarken örneğin böyle boynunuzda daha rahat bir şekilde duruyor kulaklık. Üst kısımda yumuşak bir malzeme kullanılmış, kafamızın daha konforlu bir şekilde durması için. İlginç bir şekilde yine buraya da JBL yazmışlar. Yanlarda da JBL'ler var. Yine sağ ve sol olarak da burada belirtmişler. Şöyle şu kısımlar hafif oynuyor ve şurada da bir hava kanalı mevcut. Şöyle mikrofon kısmı çıkartılabilir yapıda, böyle bir oval tasarım da yapmışlar. Yani böyle yanlış takamıyorsunuz. Tam olarak bu pozisyonda takmanız gerekiyor. Mikrofonun önündeki pop filter'da çıkıyor. Sesteki patlamaları engelleyen bu pop filter'ı da çıkartabiliyorsunuz. Şu kısımda kulaklığı tek tuşla sessiz alma butonu konumlandırılmış. Yine burada da tekerli bir şekilde ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Bunun hassasiyeti gayet iyi. Yani buradan kolay bir şekilde kulaklığın ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Genel olarak malzeme kalitesi çok üst seviye değil. Ancak böyle çok basit plastik de değil. Yani fiyat bandına göre bence kabul edilebilir seviyede. Şöyle bir stres testi de yapalım. Herhangi bir çatırtı çuturtu sesi gelmiyor kulaklıktan. Bu arada kulaklığın kablosunun uç kısmı böyle biraz açılı yapılmış. Yine burada tutmayı kolaylaştıran bir kısım da mevcut. Açılı olması bence daha iyi. Böyle dik durduğu zaman çoğu yere takılabiliyor. Kullanım rahatlığı ve konfor kısmına geldiğimiz zaman kulaklıklarda kullanılan pedler suni deri, yani tüm kulaklıklarda olduğu gibi yazın sıcak havalarda bir miktar terleme yapabilir. Süngerleri çok aşırı yumuşak değil, sert de değil, tam olarak ortalama diyebilirim. Ben böyle 30 saat boyunca kulaklığı 30 saat Ben 30 dakika boyunca kulaklığı kulağımda bulundurarak bir oyun testi gerçekleştirdim. Hafif bir ısınma oldu. Ancak böyle bariz bir konforsuzluk hissiyatı olmadı. Yani kulaklıklar çok böyle aşırı bir şekilde baskı yapmıyorlar. Bu açıdan güzel olmuş. Yine şurada 6 kademeli olarak kulaklığın yan kısımlarını ayarlayabiliyorsunuz. Kendi kafanıza göre. Bu kısımlarda kullanılan malzeme de yine plastik yapıda. Kulağı tamamıyla içerisine aldığı için yani kulağın üzerine baskı yapan modellere kıyasla çok daha konforlu olduğunu söyleyebilirim. Kulaklığı kulağıma takarak bir yalıtım testi gerçekleştirelim. Şu an son ses seviyesinde müzik açıyorum. Sesimi alan buradaki mikrofondan dinleyelim. %70'e çektim sesi. Evet, yalıtım performansı olarak bu şekilde, yani çok yüksek son ses seviyesinde eğer müzik dinlerseniz tabii ki burada yanınızdaki kişiler bir miktar duyacaktır. Normal ideal seviyede %60-%70 seviyelerinde oyun oynarken çok bariz bir sesi dışarı vermiyor kulaklık. Yani genel olarak yalıtım açısından ortalama performansta denebilir. Kulaklığın merak edilen ses performansı kısmına geldiğimiz zaman bu modelde 40 mm'lik sürücüler kullanılmış. Son ses seviyesi ortalamanın biraz daha üzerinde, çok böyle aşırı yüksek son ses seviyelerine çıkmıyor kulaklık. Basları böyle çok ön planda değil. Tiz, mid ve bas dengeli bir şekilde geliyor kulaklıktan. Enstrüman ayrımı yapabiliyoruz. Yani ses çözünürlüğü olarak gayet iyi. JBL Quantum Sound imzası mevcut bu kulaklıkta. Bunun avantajı olarak da oyunlardaki ayrıntılı sesleri verme açısından, örneğin burada düşmanın ayak sesini duyma gibi veya patlamaları hissetme gibi etkili bir şekilde verebiliyor. Yani baslarını böyle hissedebiliyorsunuz kulaklığın. Çok derin ve vurucu değiller. Yine arttırmak isterseniz de equalizer'larla bir miktar arttırabilirsiniz. Bence burada ortalama bir kullanıcıyı yani tatmin edebilecek seviyede bir bas performansına çıkıyor. Bu bir oyuncu kulaklığı, yani müzik dinlemek veya film izlemek istediğinizde de yine ortalama bir kullanıcıyı tatmin edebilecek seviyede bir deneyim sunuyor kulaklık. Yani burada bir oyuncu kulaklığı sizi daha iyi bir oyuncu yapmaz ancak oyunun içerisine daha iyi girmenizi, oyundan daha fazla keyif almanızı sağlar. Bu arada şu an son ses seviyesinde oynuyorum. Dışarıya ne kadar ses verdiğine de bakalım. Bu tarz küçük hoparlörlerde oynadığınız zaman dışarıya daha fazla ses gelir. Kulaklıklar genel olarak daha iyi oyuna içerisine girmenizi sağlıyor. Bu modelde 7+1 ses desteği olmamasına rağmen Ses kasılıyor yani, örneğin şu an sağdan sesler geliyor. Evet, şu an sesimi kulaklığın mikrofonu üzerinden duyuyorsunuz. Şöyle bu kısım elastik yapıda olduğu için bu şekilde istediğiniz gibi istediğiniz açıya getirerek direkt görüşmelerinizi gerçekleştirebilirsiniz kulaklık üzerinden. Yine uç kısmında bir pop filtre bulunduğu için sesteki patlamaları da engelliyor kulaklık. Skype, Discord ve TeamSpeak sertifikaları mevcut bu kulaklıkta. Yani bence fiyatına göre gayet başarılı bir mikrofon deneyimi sunuyor. Yine örneğin oyun oynuyorsunuz. Odaya birisi girdi aniden. Direkt buradaki düğmeye basarak bastığım zaman ses geldi. Yani anlık olarak tek düğmeyle birlikte mikrofonu sessize alma butonunun olması da bence önemli bir avantaj. Siz mikrofon performansını nasıl buldunuz kulaklığın, yorumlar kısmında belirtin lütfen. Eğer ki bu video işinize yararsa da beğenmeyi ve yeni videolarımı da kaçırmamak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Mikrofon performansı açısından Skype, Discord ve TeamSpeak sertifikası mevcut bu kulaklıkta. Yani mikrofon performansı açısından fiyat bandının ötesinde gayet net bir şekilde sesinizi kayıt ediyor ve karşı tarafa gönderebiliyor kulaklık. Tüm 3.5 mm kulaklıklarda olduğu gibi bilgisayarınızda 3.5 mm kulaklık girişi eğer mikrofon ve ses çıkışını aynı anda veremiyorsa kulaklığı taktığınızda mikrofon çalışmayabilir. Böyle bir durumda burada gördüğünüz gibi bir ucu dişi, iki ucu erkek bir dönüştürücü almanız gerekiyor. Bilgisayarınızın ses çıkışı aynı anda mikrofonu ve ses çıkışını sağlıyorsa ekstra bir aparata ihtiyaç duymadan kulaklığın mikrofonunu direkt çalıştırabiliyorsunuz. Yine konsol, tablet veya telefonda bu kulaklığı kullandığınız zaman da yine direkt mikrofonunu kullanabiliyorsunuz. Bu dediğim durum bu kulaklığa özgün bir durum değil. 3.5 mm çıkışlı olan tüm oyuncu kulaklıklarında olan bir durum. Genel olarak bir toparlayacak olursak kulaklık malzeme kalitesi açısından üst seviye değil ancak yine fiyat bandına göre kabul edilebilir seviyede. Burada kablosunun ben biraz daha uzun olmasını isterdim. Mikrofonunun çıkartılabilir yapıda olması, tek tuşla sessize alma, 3.5 mm üzerinden bilgisayar, tablet, telefon, konsol gibi cihazlarla uyumlu olmasıyla yine başarılı mikrofon deneyimi sunması, seslerdeki detayları iyi bir şekilde verebilmesiyle oyunlarda ses katabileceğiniz hem oyun deneyimi hem film ve müzik olarak bence fiyatına göre alan kişinin keyifle kullanabileceği bir kulaklık olmuş. Siz JBL Quantum 100 model hakkında ne düşünüyorsunuz? Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.